Ee, Tuzla'yla evet kendi evimizde oynayacağız. Yani hazırlıklarımızı tamamladık sayılır. Maça üç gün kaldı. Ee, hazırlıklarımız tamam. Geçen hafta Pendik'le yaptık. Yani istedi, istemediğimiz bir skor oldu ama oyunumuz en azından bir ışık vardı. Sezona Adana'yla başlamıştık. Yani güzel bir başlangıç oldu sezona. Ya buradan işte ne kadar A takım oyuncu çıkarabilsek hocaların da dediği gibi. Ya oyunumuz pas üzerine kuruldu zaten. Yani yakı, rakibi yoran bir oyun. İstediklerimizi yapınca yani rakibi oyun oynatmayacağımızı düşünüyorum. Yani. Çok böyle güçlü bir on dokuz takım var. Ne yaptığını bilen. Yani iyi bir on dokuz takım var.
Tabii sezonun üçüncü maçını oynayacağız. Ee, dediğin gibi içeride bir galibiyetimiz, bir de dışarıda Pendik'e mağlubiyetimiz oldu. Ama tabii e, ligin başında da yaptığımız röportajda söylediğim gibi e, sonuçta altyapıların hedefi öncelikle oyuncu yetiştirmek. Bizim de amacımız A takımı tamamlanmış oyuncu olarak yukarı oyuncularımızı göndermek öncelikle hedefimiz. Ama tabii futbol oyunu e, sonuçta üç sonucu olan bir oyun. Galip de gelebiliyorsunuz, berabere de kalabiliyorsunuz, yenebiliyorsunuz. Ama bizim istediğimiz çocuklarımızdan öncelikle sahada iyi bir oyun olması. Her zaman söylediğimiz gibi topa sahip olan, oyun oynayan, daha çok futbolun baktığımız zaman top ayağında olan takımların, modern futbolun içinde olan oyunların devamında iyi oyunlar oynayarak sonuca gitmek. Bizim için skor o kadar önemli değil ama elbette ki futbolu herkes kazanmak için oynuyor. Onun için bu hafta da Tuzlaspor geliyor. Rakibimizi de iyi kötü izliyoruz. Onları da YouTube'a düşen görüntülerinden zaman zaman analiz yapıyoruz. İyi bir maç olacağını düşünüyorum. Rakibimiz de oyun oynamaya çalışan bir ekip olarak gördük. Onun için cumartesi günü hem oyun anlamında hem skor anlamında iyi oyun oynayıp iyi bir skorla da maçtan ayrılmak istiyoruz.
Takımda eksik var mı hocam?
Şu anda eksiğimiz yok. Geçen hafta eksiğimiz vardı. A takıma giden oyuncularımız vardı ama bu hafta onlar da bizlerle beraber olacaklar. Cumartesi günü tam kadro sahada olacağız. İnşallah da galip gelen taraf biz olacağız diyorum.
Orada sen oraya geç, değişimler yapılacak. Sen o, o tarafta kal.
Emre kal orada. Ahmet burada oynasana. Ahmet gel burada oyna, sonra değişelim. Değişiriz. Gel. Karbonhidrat ağırlıklı beslenmeyi unutmayın.